Evet değerli takipçilerim, bugün sizlerle birlikte az önce saçımı nasıl böyle lila pembeye boyadım onun videosunu çekmiştim. Bu arada bu, e, saç boyama işleminin ikinci aşaması. İlk birinci aşamasında, e, mor boyayı ve şeker pembe olan boyayı saç kremiyle çoğaltmıştım. Ama saç kremiyle çoğalttığım boya arkadaşlar böyle, nasıl söyleyeyim size, saçta belirli belirsiz renkler yarattı. Yani böyle nasıl deriz, aleli büleli renkler oldu. Bir yer çok koyu, bir yer çok açık, bir yerde hiç yok, öyle, e, tonlar oluşturdu. Ben de bunu sevmediğim için kremsiz bir şekilde kullandım. Kremsiz bir şekilde daha koyu oldu saç. Ama inanın, e, kremli olan şekilde olan saç o boyayı boşa harcamışsınız gibi bir şey. Ya bunu kremli olarak saç kremli kullanmayın. E, bunların satılan beyaz bir, e, boya artırıcı bir kremi var. Boyası o da. Hani matlaştırıcı gibi nasıl oluyorsa bunun da aynı şekilde ayrı kremleri satılıyor. Boyanız azsa onu çoğaltmak için onu alabilirsiniz. E, ama saç kremiyle yapmanızı inanın ben tavsiye etmiyorum. Çünkü ben tüm saçıma uyguladım. Eğer sadece saçınızın şu kısmına uygulayacaksanız tamam, saç kremiyle az boyanız varsa çoğaltabilirsiniz. Ama ben tüm saçıma uyguladığım için arkadaşlar direkt kremsiz sürdüm. Koyu renk olması da benim için hiç ama hiç önemli değil. Zaten birkaç, e, duş sonrasında bu boyalar su bazlı olduğundan dolayı akıyor gidiyor. Yani bu saç boyasının renginin her aşaması güzel oluyor. Aktıktan sonra da iyi oluyor. İlk boyamada da iyi oluyor. Yani ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şöyle saçımı bir açayım göstereyim. Şuralar daha pembe. Bu kısımlar mor. Böyle oldu. Bir de saçınızın kesinlikle bazı koyu sarılıklar vardı. Oralara bile tam tutmamış. Eğer saçınızı açtıktan sonra yapacaksanız mutlaka saçınızı çok açık sarı tonunda platin sarısına kadar açmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle saçımı görebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bakın elime de biraz geçti boya. Boya çok zor çıkıyor. Bunun için hani üzerinize giymediğiniz ya da kullanmadığınız bir tişörtü giyin mutlaka. Hani yıkandıktan sonra çıkar mı bilmiyorum ama e, zor çıkan boya. Eldiveni bile bu şekilde <laughs> delip içerisine geçmiş arkadaşlar. E, saçım bu yönde ama ben gayet çok beğendim saçımı. Sevdim de. Yani kalıcı olmaması da benim için iyi. Çünkü her aşamada güzel olan bir saç tipi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öncelikle eldivenlerimizi giyiyoruz. Şeker pembe Jeans boya, daha sonrasında Jeans Lilac olan rengini kullanacağım arkadaşlar. Şimdi boya kabı ve fırçasını ayarlıyorum. Kremi karıştırıyorum boyaya.
Şeker pembesiyle saç kremi ile birlikte saçıma uyguluyorum. Görüyorsunuz ki arkadaşlar ilk aşamada renk çok açık oluyor. Ama ben daha öncesinde bu boyayı kullanmadığım için rengin nasıl çıkacağını bilmiyordum. Bundan dolayı kremle denedim. Bu birinci aşaması. Benim saçım videonun sonunda görmüş olduğunuz saç rengi bunun ikinci aşamasında saç kremi kullanmadan yapmış olduğum renk daha koyu ve daha güzel çıktı. Bu şekilde kremle uyguladığınızda daha açık ve saçın belirli belirsiz yerlerine daha koyu ve daha açık renkler oluştu. Bunun için de arkadaşlar şimdi saçı, saçıma iyice uyguluyorum, dipten uyguluyorum. Burada biraz koyu sarı olduğu için saçım tutmadı bazı yerlerine. Ama ikinci aşamada kremsiz kullandığımda her yerine tuttu. Bilginiz olsun. Evet, şu anda iyice boyuyorum. Evet. Saçımın arkalarında yapıyorum. Kremli olduğundan dolayı kolayca masaj yapılıyor. İyice kremi karıştırıp saçımın her yerine boyanın geçmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, işte daha sonrasında iki yanı mor yaptım. Belirtmiş olduğum gibi krem çok çıkmadığından dolayı ikinci aşamada tamamen diplerini mor yapıp uçlarını toz pembe bıraktım arkadaşlar. Normalde ilk aşamada ben sadece saçımın yanlarını mor yapacaktım ama kremle karışıldığında tutmadığından dolayı tamamen diplere de sürdüm arkadaşlar. İkinci aşamada saçım videonun sonundaki gibi oldu. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabınızda LeylaMercyy adına hepinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bu arada abone olduktan sonra çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.